Bugün Minecraft'ta Huggy Wuggy'ye dönüştüren moda bakacağız. Artık onun özelliklerine sahibim ve 300 canım var. Ekstra olarak 15 ve 10 arası değişen saldırı gücüm de benimle birlikte geliyor. Çünkü artık ben bir Huggy Wuggy'yim. Her 10 saniyede bir yenilenme efekti kazanacağım. Eğer koşmaya çalışırsam da ekstra bana hız verilecek. Bunları da görebiliyorsunuz hemen sağ tarafta. 300 kalp konusunda yalan söylememiştim. Burada görüyoruz. Bunların hepsi de envanterinizde bulunuyor. Burada hepsi menüsünden aşağı inerseniz dönüşme aracınız ve tekrar çıkma aracınız işte bunlar. Bunun sayesinde basit olarak dönüşüyorsunuz. Bununla da çıkıyorsunuz. Normal halinize geri dönüyorsunuz. Modun sunduğu bir şapka daha var. O şapkayı da giyersek bize ufak bir zırh kazandırıyor özellikle. Huggy Wuggy'yi böyle koyabiliyoruz tekil olarak da işte bunun da yine 300 canı var ve 15 saldırı hasarı var ve ek olarak da Huggy Wuggy'ye bunlar eklenmiş oldu. Bu arada bunlar dünyanızda nadir olarak çıkma imkanı var. Huggy Wuggy'nin özellikle açıklamadan indirmeniz gerekiyor. Kaynak paketi ve davranıştan da açtıktan sonra son olarak da DMR'deki tüm ayarları açmanız gerekiyor.